Arkadaşlar, şimdi inline kodla code behind kod nasıl bir şey? Bunu küçük bir örnekle size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için yeni bir tane web form ekliyorum. Split deyip şöyle bölmeli olsun. Şunu da aşağı gizlersek daha geniş bir alanımız olacaktır. Auto hide diyelim şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane buton ekleyeceğim. Basit bir buton. Burada size göstermek istediğim şey şu. Inline kodla e, code behind nasıl bir şey? Bunu göstermek istiyorum. Bunun için bir tane buton koydum buraya. Butonumun arkadaşlar üzerine çift tıkladığımızda şuraya yeni bir kod sayfası açılıyorsa, yeni bir kod sayfası açılıyorsa biz buna code behind, yani arka plan kodları diyoruz ve bizim C Sharp kodlarımızı oraya yazacağız. Yani H T M L kodlarının içine herhangi bir şey yazmamış oluyoruz buralara. Herhangi bir kod yazmamış oluyoruz. Mesela bunun için çift tıkladım. Buton bir click olayı, olayı geldi. Buraya şu komutu yazıyorum. Response write. Bunu geçen sene bu komutu görmüşsünüzdür. Evet. Şöyle bir şey yazdım arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra çalıştırdığımızda buradaki ifade gelecek. Burada arkadaşlar bakın böyle bir uyarı geldi. Ben buna OK diyorum. Butona tıkladığımda Code Behind diye yazımı ekrana yazdı. Şimdi bunun aynısını e, Code Behind sayfasına değil de istersek biz C Sharp kodlarımızı H T M L kodlarının içine yazabiliriz. H T M L kodlarının içine yazabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? E, bunun birçok yöntemi var ama ben şimdi elimle yazarak bunu göstermek istiyorum size. E, bunu yazmak için bakalım şöyle kodlarımıza bir bakalım. Şöyle bir şey yapıyoruz. Body etiketlerinin arasında şu body'yi görüyorsunuz. Değil mi? Body'ye tıkladığınız zaman bakın belli bir alan var. Burada şuraya bir boşluk açıyorum. Bu araya gerekli kodlarımı yazacağım. Fakat şöyle bir şey var. Bu sayfamı kapatacağım. Yeni bir sayfada yapalım bunu. Hemen kafamız karışmasın ve kod karışıklığı olmasın diye add new item deyip yeni bir web formda bunu yapacağım. Yani şu body etiketlerin arasına kodlarımı yazacağım. Bunun için şöyle bir ifade kullanıyoruz arkadaşlar. Script diyoruz. Script dedikten sonra e, dilini belirtiyoruz scriptimizin. Language diyoruz ve dilimiz ne arkadaşlar bizim? Kullandığımız dil, programlama dili C Sharp. C Sharp'ta biz yazıyoruz ve bu script nerede çalışacak onu belirtiyoruz. Run at server diyoruz. Bunu arkadaşlar bu şekilde bitirdikten sonra scriptimizi aşağıda kapatacağım arkadaşlar şu şekilde.
Evet. Burada kapattım. Şimdi şu script bloklarının arasına, yani şuraya gerekli kodumu yazacağım. Bakalım, yazalım. Çıkacak mı? Response write. Burada bir eksiğimiz var arkadaşlar. Şuraya bir şey koymamışız. Onun için kırmızı yazıyor. Response write. Tırnak içinde inline yazdım arkadaşlar. Evet. Response write inline şeklinde yazdım. Şimdi tabii ki bu hangi olayda çalışacak? Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Olayımız nedir? Çünkü altın kırmızıyla çizmesinin sebebi şu. Bir olay yazmadık buraya. Bir tane buton ekleyeceğiz. Bu butonun içinde olması gerekiyor. Önce butonumuzu bir ekleyelim. Design görünümündeyken butonumuzu ekleyelim. Bir tane buton ekledim. Butonumu tabii şu alana eklemem gerekiyor arkadaşlar. Heh. Butonumu ekledim. Buradaki arkadaşlar şimdi script kodlarımı butona tıkladığım zaman şu komutun çalışmasını istiyorum. Onun için buraya buton olayını buraya yazacağım. Bunu arkadaşlar private void buton buton bir click, uzunca yazıyor tabi burada. Object diyoruz. Sender. Bu olayımızı burada elimizde bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Ve parantezimizi kapatıyoruz. E, tabii ki bizim arkadaşlar C Sharp'ta kodlarımız küme parantezi blokları arasına alınır. Gördüğünüz gibi küme parantezi blokları arasına aldıktan sonra altı kırmızıyla çiziliydi, gitti. Burada altı kırmızıyla çizili bir yer kaldı. O da şurası. Neden? Çünkü burada noktalı virgülle C Sharp kodumuzu bitirmemiz gerekiyor. Şimdi az önce farklı bir sayfaya yazdığımız, yani şuradaki sayfada kod, yani bizim C Sharp kodlarımızı buraya yazmıştık. Burada ise yeni bir sayfa oluşturmadık. Butonumuzu ekledik. Mevcut H T M L kodlarının içine, body etiketinin içine script diye bir blok oluşturduk. Bu bloğun içine de buton bir click olayının olayını buraya yazdık. Ve buraya dedik ki response write inline. Inline demek ne demek? H T M L kodlarının içine kod yazıyorsak buna inline kod yazımı diyoruz. Çalıştırıyorum. Butona tıklarsam bu sefer şey çıktı mı arkadaşlar? Yazımız çıkmıyor. Dur bakalım. Bir hatamız var mı? Neden çıkmıyor diye. Response. Right.
Şu sayfamızı kapatalım, eski sayfamızı. Tekrar çalıştıralım. Butonu bağlayamadık. Ee, neden bağladı, bağlayamadığımızı bir bakmamız gerekiyor. Önce butonumuza bakalım. Buton bir diyor. Buton bir click diyoruz. Bu butonu algılamadı. Neden algılamadığına bakıyorum arkadaşlar. Bu olayı buraya bağlayamadık. Neden bağlayamadık? Onu görmeye çalışıyorum şu anda. Şu diğer tarafta anlayacağız onu. On click olayını arkadaşlar şunu eklememiz gerekiyor. Şuradaki kodu. Bundan dolayı çalışmıyor. Yani şuradaki nesneye on click olayını eklememiz gerekiyor. Ee, on click olayına e, da onu ekleyelim. Evet. Şurada on click olayımız var. Buraya eşittir. Buton bir click şeklinde yazdık. Bakalım doğru yazmış mıyız? Buton bir click şeklinde yazdık. Şimdi tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Yalnız şurada bir hatamız daha var. on. Şimdi büyük harflerle arkadaşlar yazdığımız zaman sıkıntı. Bakalım. Şunu da küçük harfle çevireceğiz. Burada arkadaşlar önemli husus. C Sharp'ta büyük harf küçük harf duyarlılığı var. Evet. Şimdi altın çizimini kaldırdı. Tekrar çalıştıralım. Evet. Tıkladığımda inline yazısını buraya yazdı arkadaşlar. Şuradaki belirttiğiniz olay ismini mutlaka div tagleri arasında yer alan A S P butonunun içine buraya belirtmeniz gerekiyor. Bunu belirttiğiniz zaman burada görülecektir. Evet, uygulamamız bu şekilde. Birinci uygulamamızda şunu yapıyoruz arkadaşlar. Birinci uygulamamızda butonumuza tıkladığımızda Code Behind yazacak. Fakat bunun kodları ayrı bir sayfada olacak. İkinci uygulamamızdaki e, kodlarımız ise H T M L kodlarının içine yazacağız. Script bloğu oluşturarak. Kodları da şu şekilde açayım ben.